FA Cup çeyrek final karşılaşmasında Manchester United Liverpool'u nefes nefese geçen karşılaşmada 4-3 mağlup etmeyi başardı ve yarı finale kaldı. Manchester United'lı oyunculardan Dalot bizimle birlikte. Dalot, congratulations.
Tebrikler, teşekkür ederim.
It was a fantastic match and you came back twice and you won in extra time.
Harika bir maçtı ve iki defa geri dönüşe imza attınız.
How do you feel about the team's performance today?
Uzatma anlarında da galip geldiniz. Takımının performansı hakkında neler hissediyorsun?
If you analyze
Maçı analiz etmek gerekirse
like clearly, I think it was a little bit undersweet because I think first 30 minutes was probably the best 30 minutes that we did this season, in my opinion.
bana göre kesinlikle maçın ilk yarım saati belki de bu sezonki en iyi ilk yarım saatimizdi.
But then we dropped a little bit.
Benim kişisel fikrim böyle.
We start giving too many spaces between the lines.
Ama sonra oyundan biraz düştük. Fazla boşluk vermeye başladık.
They scored 2 goals in 10 minutes, and obviously it's not good for us.
Ve arka arkaya goller yedik. Bu bizim için iyi olmadı.
But what I take from this game is the spirit that we showed.
Ama bu maçtan benim aldığım, benim çıkardığım şu.
Even when we were down in the result, we kept fighting.
Geri düşsek bile savaşmaya devam etmemiz, inanmamız ve sonuna kadar galibiyet elde etmek için çaba göstermemiz ve atmosferde gerçekten inanılmazdı.
We kept always believing that we're going to score. Even when we equalized, we fight to get the win. And then the atmosphere at the end, I think that's why you sign for this club, for the moments like this. Just have under the emotional what you have, what you need to do inside the pitch in terms of tactics, but then it all comes from the heart.
Oynadığımız büyük maçlardan önce konuşulanlar konuşuldu. Saha içinde sahip olmamız gereken taktiksel bilgi ve duygular hakkında konuştuk.
You have to fight in games like this. It's all about giving everything, duels, attacking, defending, and solution.
Böyle maçlarda her şeyi vermemiz gerektiğini biliyoruz.
Dalot, looking ahead, what are your thoughts on the next round of the FA Cup?
Önünüze baktığınızda bir sonraki tur için neler düşünüyorsun?
It's one more game. We want to be in the final. No matter which opponent we would face, we would
Bir maç daha var. Ondan sonra finale çıkabiliriz. Karşılaşacağımız
have the same approach.
takım kim bilmiyorum ama bizim için zorlu olacak.
So we're going to analyze when the time comes, and we want to be at the final.
Finalde olmak istiyoruz. Tek söyleyebileceğim bu.
Fernando Santos is the former coach of Portugal national team, and you worked with him.
Fernando Santos eski bir Portekiz milli takım teknik direktörü. Sen de onunla beraber milli takımda çalıştın ve şu anda Beşiktaş'ın başında Türkiye'de, bunu biliyorsun.
He is currently coach of Beşiktaş also now in Turkey. How do you describe his coaching style?
Onun hocalık stilini nasıl yorumlarsın?
Very good, I think.
Bence gerçekten çok iyi.
Very grateful to him. I had the opportunity to say to him that he gave me the chance of making my debut in the national team.
Ona çok müteşekkirim. Kendisi bana birçok kez şans verdi.
It was a dream come true for me.
Ulusal alanda benim için bir rüyanın gerçekleşmesini sağladı.
And I wish him all the best. I mean, he's a fantastic coach. I think Beşiktaş fans are really seeing that now with the results.
Onun için en iyisini diliyorum. Beşiktaş taraftarlarının da ne kadar
So wish him all the best and hope to see him through.
ateşli ve iyi olduğunu biliyorum.
He will also play against Turkey, as a player and for the Portugal national team in Euro 2024.
Umarım her şey güzel olur. Ve Portekizli olarak daha önce Türkiye'ye karşı da oynadın. Ve Euro 2024'te yine rakip olacaksınız.
What do you think about Turkey as an opponent?
Bir rakip olarak Türkiye'yi nasıl değerlendirirsin?
It's going to be tough. I mean, we faced Turkey so many times during our history.
Bizim için çok zor olacak. Daha önce birçok kez karşılaştık.
It's always tough games, and we are playing a big competition, so I expect the hardest opponents, the best football that they can bring.
Tarihte birçok maç oynandı. Bunların hepsi zorluydu. Ve önemli bir turnuvada bizim için zorlu bir rakip.
They will be high motivated, but we're going to be.
Ellerinden gelenin en iyisini ortaya koyacaklardır. Çok iyi motive olacaklardır. Bunu merakla bekliyorum.
Thanks for your sharing emotion.
Teşekkürler.
Evet, Manchester United'dan Dalot bizimle birlikteydi.